Evet sevgili arkadaşlar, Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz. Artık sonbaharı yaşamaya başladık. Görüyorsunuz kabak artık yapraklarını soldurmaya başladı. Mandalinalar büyümeye başladı. Başlıktan da anlayacağınız gibi sultan papağanı videosunu biliyorsunuz. Yani muhabbet kuşlarının altına bir sultan papağanı koyduk. İzlemeyenler varsa önceki videolardan izleyebilir. Geçmiş videolarda. Artık o sultan papağanımız aşağı yukarı 25 günlük falan oldu arkadaşlar. 25 günlük oldu. Yani bayağı tüylendi. Böyle bir 15 gün sonra falan yeme düşer diye tahmin ediyorum. Belki daha da kısa olabilir. Ama 15 gün aşağı yukarı tahminim. 15 gün sonra yeme düşecek. Ve biz de yeme düşmeden önce onu alalım dedik. Anne baba 25 günlük olmasına rağmen muhabbet takımı sultan takımına bakıyor biliyorsunuz. Halen daha besliyorlar. Halen daha yavruyla ilgililer ama biz yavruyu elle besleme olarak büyütmek istediğimiz için biraz daha çok büyümeden almak istiyoruz. Şimdi ufaktan üretimhanemize geçelim. Yavrumuzu alalım, yukarı çıkartalım. İlk beslememizi yapalım. Şuraya çok dikkat edelim. Şurada yosunlaşma var. Yağmur oldu mu burası aşırı kayganlaşıyor. Evet. Şöyle deneyeceğim. Merhabalar sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Evet, şuna koyacağız. Şöyle. Kedi kumu diğer el besleme muhabbet kuşu yavrularımızla beraber büyüyecek. Evet, annesi yanında. Oğlum. <laughs> Bakın arkadaşlar, bayağı büyüdü. Bak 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 bak, hareketlere bak, hareketlere. Grey bir sultan papağanı oldu. Cinsiyeti öyle. Şurayı bir kapatalım da. Annesi bakın. Kaçması, kapı açık çünkü. Kaçarsa sıkıntı. Evet. Böyle bir sultan papağanı yavrusu. Bayağı büyüdü büyüdü. Hareketlere bak, hareketlere. Bak. Bakayım kursağı. Kursağı yani çok büyüdü. İstediğim kadar dolduramıyorlar kursağını. Şöyle şuraya alalım.
Oğlum, oğlum musun kız mısın daha belli değil ama. Bak bak hareketlere bak, hareketlere bak. Sultanların şu bir sağ bir sol hareketleri var ya. Özellikle anaçların yuvadayken bolca yaptığı bir hareket. Aslında bak benden kork. Ben sert biriyim. Benimle uğraşma hareketidir bu. Ama elini uzattığı zaman <laughs> kaçıyor. <laughs> Neyse şunu koyalım da. Bir saniye. Evet, şunu koyalım. Çünkü bu dişi tekrardan yumurtlayacak gibime geliyor benim. Dışkısı biraz büyük geldi. Evet, bunu alalım. Yukarıya çıkartalım zibidiyi. Şimdi arkadaşlar bunu kanalın maskotu mu yapalım? Yoksa üretimde mi kullanalım? Onunla alakalı yorum kısmına bolca yorum atarsanız, bununla alakalı görüşlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Kanalın maskotu mu olsun, yani elle besleyip kendimize mi alıştıralım? Yoksa üretimde mi kullanalım? Sizin söylediğinize göre hareket edeceğim. Ayrıca en fazla beğeni alan ismini de en fazla beğeni alan yorum koyacağız arkadaşlar. En fazla beğeni alan. Evet, ufaktan yukarı çıkalım. Bağırma lan. Sese bak sese. Sese bak sese. Çay zamanı bu arada arkadaşlar. Yağmurluklar görüyorsunuz. Her taraf hazır ve nazır. Evet, yukarı ufaktan çıkalım bakalım. Evet, eve geldik. Sultan papağanımız burada. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Evet, diğer yavrularımız da buradaydı. Onları yanına katalım. Şöyle. Diğeri nerede? Bakın nasıl bir tepki verecek. Neyse, çok yine ses çıkartıyor ama çünkü muhabbet daha tek büyüdüğü için arkadaşlar çok alışkın değil aslında başka kuşlara, anne babası harici başka kuşlara pek alışkın değil. Beraber büyüyecekler. İsterseniz mutfağa gidelim. Beraber besleyelim. Hazır mamamız var mıydı? Yoksa bile sıfırdan tekrardan yaparız. Problem değil. Evet, ufaktan mutfağa gidelim. Evet. Sultan yavrumuzu şimdi besleyeceğiz. Böyle içeri attık. Böyle yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Evet, bir miktar besledik. Bakayım doldu mu? Biraz daha doldurabiliriz sanki.
Sultan papağan da maşallah. Muhabbet kuşu gibi de değil. Aldıkça alıyor. Al bakayım. Hı. Evet tamam. Bu doldu. Şimdi diye hatta onları beslerken muhabbet yavrularımızı da besleyelim. Onlar da belli ki acıkmışlar. Gel bakalım. Oh, bu tamam. Şöyle bir daha profesyonel bir elle besleme aparatı aldık arkadaşlar. Tam takım şeklinde. Bundan sonra bunu kullanacağız. Şöyle. Heh. Gel buraya oğlum. Allah Allah, dilini bırak. Hı. Evet. Ay zibidi seni. <laughs> Seni haşlarım akşam ha. Öyle banyoda çok takılma. Ve şu sarımızı da. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar elle besleme aslında çok da zor bir olay değil. Çok da basit bir olay esasen. Ama maliyetli bir olay, onu da söyleyeyim size. Yani mamanın bir kilosu 150 lira civarı. O biraz canımızı sıkmıyor değil. Evet. Yavrularımızı besledik. Son durumları böyle. Halen daha beslenmek istiyor. Hele şu bizim maskotumuz. Çok fena. Tepesi çok güzel değil mi?
Evet.
Ey maşallah.
Bunu besledin mi?
Besledim. Hepsini besledim. Haydi bakalım. Evet, içeri götürelim. Yuvalarını da size göstereyim. İçeri geldik. Şöyle bir kolinin içerisine koyuyorum ki düzelsin. Heh. Şöyle bir kolinin içinde hem dışarı uçamıyorlar. Çünkü iki tanesi artık uçuyor. Şunların. Şu ikisi uçabiliyor. Özellikle şu gayet güzel uçuyor. Ve aşırı alışkın. Artık satsam mı yoksa kendimle mi tutsam bilemiyorum. Sultanımız da burada bizim. Bıcırık. İsmine siz karar vereceksiniz. Evet, yerlerine koyalım. Çok fazla rahatsız olmasınlar. Yatsınlar biraz, uyusunlar. Biliyorsunuz kuşlar Hatta çoğu canlılar bebeklik dönemlerinde ne kadar fazla uyursa büyüme hormonu salınımı o derece fazlalaşır. Yani uyurken büyüme hormonu salgılanır arkadaşlar. O yüzden şunu özellikle belirtiyorum. Muhabbet kuşu üretiminde günde en az muhabbet kuşlarınız 8 saat karanlık bir ortamda kalsın ki yavrularınız rahat bir şekilde uyusun ve daha hızlı gelişsinler. Sürekli ışık aç kapa, ışık aç kapa hem kuşları strese sokar hem yavruların gelişimi açısından problemlidir. Evet, bizim anlatacaklarımız 3 aşağı 5 yukarı bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada ismini siz koyacaksınız. Tekrar hatırlatıyorum. YouTube'da bu videonun altına en fazla beğeni alan isim bizim Sultan Papağanımızın ismi olacak. Üretimde mi kullanalım yoksa kendimiz mi büyütelim? O konuda da yardımcı olursanız çok sevinirim. Fikirleriniz benim için çok önemli. Bakın görüyor musunuz? Birbirlerini kaşıyorlar. İşte yavru neticede birbirlerine destek oluyorlar. Ama tüy olmaz inşallah. Evet sevgili arkadaşlar. Sıcak, yağmurlu bir Rize'den bütün Türk yurtlarına selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.